Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uçkan ve bugün sizlerle birlikte yani daha kaliteli videolar gelecek. Bunları haberdar etmek için bir video açtım. Arkadaşlar, sonunda şu uygulamayı indirdim, bakın. Şu Android Pro var ya, bu Android Pro. Sonunda arkadaşlar bu uygulamayı indirdim. Yani artık daha kaliteli videolar sizin olacak. 1080p HD artı introlu videolar gelecek. Kendime bir tane intro yaptım. Intro yaptığım programı da hemen göstereyim. Uygulamalar. Intro yaptığım programda video show oldu. Şu an zaten video çektiğim program Mobizen. Öyle. Bu arada arkadaşlar birkaç oyun sildim. Bayağı bir oyun sildim hatta. Tabletimde bayağı bir boş yer oldu hatta, bakalım. Tabi bayağı bir şey de indirdim böyle bir intro için. Bakalım ne kadar kaliteli kalmış. 1.41 GB. Bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bu da yeni bir oyun serisine başlayacağım. Ama bu oyun serisi siz seçeceksiniz. Parasız ama tablette oynanabilen bir oyun serisi yazın. Olmadı, hiç kimse yazmazsa ben Görkem'le karar vereceğim. Neyse, bunu demek istedim. Arkadaşlar eskiden Android Pro yoktu bende. Sadece Android vardı. Aslında biz videoları sürekli onunla renderleyecektik ama Android ile sadece 5 dakika video renderlayabildiğimiz için kullanmıyordum yani, videoları renderlamıyordum. Artık yani intro da olacak, 1080p'de olacak yani. Neyse arkadaşlar, beğenirseniz yoruma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yeni videoların şerefine bir sürü like.